Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Uzun zamandır hileci avları yapmıyorduk ve hilecileri avlayalım ve banlayalım kardeşim. Hadi bakalım başlıyoruz. Solo oyunu 5 dakika 40 saniye gibi gayet bitirilebilir. 5 dakikada solo gayet bitirilebilir. Ama nasıl bitirmiş arkadaşlar onu göreceğiz. Şimdi 5 dakikada solo gerçekten temiz bir oyuncu tarafından da bitirilebilir. Ama bu temiz mi değil mi? Onu şimdi hep beraber göreceğiz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu seriyi sevdiğinizi biliyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi falanları filanları es geçmeyin arkadaşlar. Like'lar ve yorumlar videonun etkileşimini arttırır. Bu ne yapıyor şimdi? Bakalım bakalım. Bu normal değil. Normal değil, normal değil. Yol yapışa bak, yol yapışa bak. Bu nasıl bir yol yapışı? Telly bridge desen değil, normal bridge desen değil. Enteresan bir yol yapışı. Oho! Sarı arkadaşımız şu anda gerçekten bir daha Minecraft'ı açmayabilir. Minecraft Launcher'ı bir daha bilgisayarda tıklamayabilir. Bu arada sen kesin %100 bir ayar yaptın bu arada. Kesin bir şeyler yaptın sen. Oo, hadi bakalım, hadi bakalım ya. Ne kadar da mouse'unu iyi kullanan bir oyuncu değil. Hile bu. Hile bu. Ben bu bölümü, daha doğrusu bu seriyi ilk başladığım zamanlarda bu Suspect isimli arkadaşları gördükleri zaman hep işte Suspect, Suspect, Suspect de işte şüpheli, şüpheli, şüpheli sonuçta yani adamın ismi. Aa, bayıldı. Dediler ki abi niye hep Suspect'i izliyorsun? Kardeşim Suspect işte adı üzerinde şüpheli. <laughs> O yüzden izliyorum. Normalin üzerinde oynayan böyle sağlam bir oyuncu bunu kesebilir gibi gözüküyor. Dur bakalım, şimdilik öyle gözüküyor. Bu nereye bakıyor, nereye yol yapıyor? Yani bu nasıl bir insan? Sen ne yaptın abi ya? Mavi zaten kırılmış. Mavi zaten gitmiş. Bu nereye, ne yapıyor? Sen ne yaptın? Bak yolu kaçırma ihtimali olduğu anda duruyor falan. Abi telly bridge'i diagonal yapıyor. Çapraz yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Kıramıyor. Bak blokların içerisinde bed kırmaya çalışıyor. Kıramıyor. Birkaç tane ayarı tutturamamış. Bir iki tane ayarı tam bunun bozuk bu arada. Yani yapamıyor. Dur bakalım, göreceğiz şimdi. Bakalım neler gelecek başına bu adamın. Hadi yap bakayım. Hoba. Yok, adam düşmez ki abi. Adam düşmez. Niye düşsün ki? Ne yapacaksın sen şimdi? Rakipleri bitireceğim mi sen? Burada bir sürü alışveriş falan yaptın. Eyvallah, bir ayar falan da yaptın. Tamam. Tamam. Umarım kaybedersin şu oyunu da ben de gülmekten böyle vuhe vuhe falan yaparım. <laughs> Şimdi grill arkadaş korkma. Dön geriye kapış bununla. Belli ki sen midi falan bayağı bir topladın. Bir koruma 3'ler falan olursun. Diyeceğim de sen daha yolunu bulamıyorsun ki. Adam hileci seni görüyor. Aa, gri arkadaş. Adam hileci seni görüyor diyorum. Gri arkadaş diyor ki abi diyor beni göremez diyor. O beni nereden görecek diyor. Ben diyor görünmezim diyor. Bu turkuaz ne yapıyor? Abi turkuaz daha şey.
Aa, bedi var turkuazın. Evet evet, bu turkuazın bedine gelip kırmaya çalışırken blokların içerisinden bed kıramayıp sonra üstüne bir iki canlık, bir iki vuruşluk canı kaldığında turkuaz buna vurduydu. Hatırlayın. Turkuaz'a güven kendine dedikten sonra yeşildeki hilecinin Diamond seti alışı. Evet. Ve Diamond seti alışının ekrana 1080p HD şekilde yansıyışı. Ne yaptın şimdi? Korumaları da basıyorsun. Bas bas, koruma keskinlikte bas. Diamond set de al. Şuradaki arkadaş zaten böyle yukarıda dursun. Sen de ona uç. Uçarak gidecek. Uçarak gidiyor. Adamdaki rahatlığa bak. Hiç umurunda bile değil. Adamdaki rahatlığa bak. Adamdaki rahatlığa bak ya. Şuna bak ya. Kardeşim seni biz banladık. Seni biz banladık abi. Patır kütür banlıyoruz. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde hileci seçeneğini seçiyoruz. Ve ondan sonra diğer partimize geçiyoruz. Let's go. 4 dakika 15 saniye içerisinde 2 vs 2'yi bitiren bir duo takım var. Hadi bakalım başlıyoruz. 4 dakikada biter bu arada. 5 dakikada da biter, 4 dakikada biter. Çok hızlı gidiyorsan 3 dakikada da biter. Biter ama temiz oyuncular, 2 tane pro oyuncu yan yana geldiği zaman bitirir. Bir diğer ihtimal bir tane de hileci tek başına da bitirir, takım arkadaşıyla da bitirir. O ihtimal de var. Önemli olan temiz mi bitirdi, hile yaparak mı bitirdi? Evet. Evet ustam. Siz bu bridge'i yaparken hiç eğim almıyorsunuz ya. Galiba duyduğuma göre eğiminiz çok iyiymiş. O yüzden galiba siz böyle eğim almadan gidiyormuşsunuz değil mi? Evet, blokların içerisinden bedler kırıldı. Adam hileci. Yani tost makinesine çevirdi beyaz takımı. Kardeş sen şimdi burada base'den base'e gideceksin ya. Çünkü seni banlayacağız kardeş. Seni banlayacağız. Tamam. Seni banlıyoruz. Artık bu son oyunun tadını çıkart. Bu son oyunlarının tadını çıkart. Evet, geldin. Turkuaz kardeşimizin bedeni ne yapacaksın? Kıracaksın mı? Niye kırmadın ya? Ne yaptın? Kırmış mı? Gerçi turkuaz takım diye bir takım yok. O yüzden kırmamış. Sarıdaki arkadaşlara şimdiden geçmiş olsun diliyorum. Sarı takım varsa tabii, sarı takım varmış. Sarı takımın base'deki oyuncularına sabır diliyorum. Yok, sabır dilemeye de gerek kalmadı. Çünkü takım burada değil. Takım burada değil. Sarı takım gitmiş base'inden. Sarı takım acaba bunların hileci olduğunu görüp merkeze gidip Diamond Emerald toplayıp... Aa bir dakika, bunları mı kırmaya gitmiş? Bu pembe değil mi bunlar? Evet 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 evet. Sarı takım pembedeki hileci takımı kırmış ve pembecinin takım arkadaşını elemiş. O zaman bu pembeli de hileciyi kesebilme amacıyla oraya gitmiş olmalı değil mi? Bence de öyle, bence de öyle. Evet, bence de öyle, bence de öyle. Sarı takıma güveniyor muyuz? Güveniyoruz arkadaşlar. Sarı takıma güveniyoruz ve sarı takım galiba bu pembedeki hileciyi alabilir diye düşünüyoruz. Bak adam diamond bile almıyor.
Diamond'ın yanından geçiyor gidiyor. Diamond bile almıyor. Evet sarı takım. Sarı takım. Sarı takım. Abi. Ben sizden çok ümitliydim ya. Ben sizden çok ümitliydim sarı takım. Yani insan biraz aydı. Fall damage de almıyor bu. Bu ne yapıyor? Bedi gitti. Haydi ustam. Bu ne yapıyor ya? Çok rahat ya adam. Bir yandan diğerine ateş topu atarken öteki yandan bedi kırıp öteki yandan ötekine vuruyor falan. Ve değişik, enteresan, çok farklı bir adam ya. Hadi bakalım. Şimdi sen bunu alıyorsun. Aha! Alamadı hileci. Hileci kesemedi. Abi vay be, griye bak. İşte bu görmüş olduğunuz Diamond kılıç sayesinde. Aferin gri. Sen bu hileciyi kestin. Seni tebrik ederim. Ama biz yine de bu hileciyi banlayacağız. Neden mi? Çünkü bu hileci buna kesildikten sonra birçok oyunda daha bir sürü oyuncunun oyununu zehir etmiştir. Ve biz de o yüzden banlıyoruz. Let's go. Şüpheye yer bırakmayacak şekilde hileci. Ban. 4 vs 4'ü 3 dakika 30 saniye gibi gayet bitirmesi zor bir sürede bitirmişler. 4 tane profesyonel, 4 tane pro oyuncu burayı bitirir ama hileci de bitirir. Bakalım hileci mi bitirmiş yoksa gelmiş prolar mı bitirmiş burayı? Bakacağız şimdi. 20-25 saniye ileriye sardım. Alışveriş yapmasına müsaade ettik. Hadi bakalım şimdi. Başla bakayım. Hileci misin yoksa pro musun? İzleyicilerimiz sabırsızlıkla bekliyor. Ne oldu ya? Bir şey yaptın sen şu anda. Hangi özellik bu? Benim mouse'umda böyle bir özellik yok. Ben de alayım mı bu mouse'tan? Ben de alayım ya bu mouse'tan. Ben de alayım ya. Oho. Oho, şu özelliğe bak. Herkes bu özelliği kullanıyor. Benim mouse'umda böyle bir özellik yok. Ben de istiyorum. <laughs> Şunlara bak ya. Şunlara bakar mısın ya? Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Bu arada haritadaki base'ler de birbirine çok yakın. Gerçekten 3 dakikada da bitirebilir ha. Harbiden bitirir. Bitirecek galiba. Galiba bitirecek. Galiba bitirecek. Daha deminki hileci kaybetmişti. Bu hileci kaybetmeyebilir. Ha, bunu kırdı mı bu? Oo, oo, oo. Ben görmedim bunu. Ben gerçekten o adamın, yani bu adamın bu kırmızı base'i kırarken kırdığını görmedim. Sadece kestiğini gördüm. Adam bir yandan biyop yaparken vurarken bir yandan da yünleri mi kırmış? Oho. Adam da oyuncu koltuğu, oyuncu beresi, oyuncu çorabı, oyuncu tişörtü, oyuncu kazağı. Neyi var başka? Yorumlara yazın. Yapma yapma onu yapma onu yapma onu yapma onu yapma. Mavi ateş topunu da tutturamıyor zaten. Şu yaptığı yola baksana. Telly Bridge'i yan yan giderek yapıyor böyle. Diagonal yapıyor. Bir tane de silverfish'imiz eksikti zaten. Ha, o da geldi tam oldu. Şuna bak, adam bedleri kırdı. Adam artık şey yapıyor yani, umursamıyor bile. Kessem mi kesmesem mi diye dalga falan geçiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir şey söyleyeceğim. Minik bir Bilgi vereyim. Adamların bedleri kırılmış. Adamların bedleri kırılmış olmasına rağmen orada o hareketleri yaptığı için bunlar kaybedecek. Bakın görmüş olduğunuz gibi Player 10 burada. Player 13 de burada. Bakalım kim kazanacak. Vay vay vay. Vay vay, Player 10'a bak, kestin. Eyvallah, Player 10 temiz oynuyor bu arada. Bir ateş topu yer mi? Bir ateş topu yer mi? Yedi. Ateş topunu yedi. Aga be. Neyse, hilecinin takımı kaybetsin zaten abi. Ama biz yine de hileciyi banlayacağız. Şüphe yer bırakmayacak şekilde hileci banlansın. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hilecileri banladık kardeşim. Süper oldu. Hepsi banlandı.